Ey bu vatan gençleri! Frenklerin taklîdine çalışmayınız. Âyâ Avrupa'nın size ettikleri hadsiz zulüm ve adâvetlerinden sonra sizler hangi akıl ile onların sefâhet ve bâtıl efkârlarına ittibâ ediyorsunuz ve onlara emniyet ediyorsunuz? Yok, yok. Onları sefîhâne taklid edenler onlara ittibâ değil, belki şuursuz olarak onların safına iltihak edip hem kendi kendinizi hem kardeşlerinizi idam ediyorsunuz. Âgâh olunuz! Sizler böyle ahlâksızca ittibâ ettikçe hamiyet davasında yalancılık ediyorsunuz. Çünkü şu sûretteki ittibâınız milletinize karşı bir istihfâftır ve milletinizle bir istihzâdır. هَدٰنَا اللّٰهُ وَاِيَّاكُمْ اِلٰي صِرَاطٍ مُسْتَق۪يمٍ.